Merhaba sevgili arkadaşım, Bayburt'a ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca birbirinden renkli anıların olur. Hadi şimdi gel, seni burada nelerin beklediğine bakalım beraber. Ama başlamadan önce kara para aklayıp hapse girmeme engel olmak istersen katıla üye olmayı ve videoyu beğenirsen de teşekkürler butonunu kullanmayı unutma. Şimdiden eyvallah. Gel abi böyle. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde denize kıyısı olmayan, yetmiş beş bin civarı nüfus barındırması hasebiyle ülkenin en az nüfuslu şehri olma özelliği taşıyan, engebeli ve kıraç bir araziye Doğu Anadolu ve Karadeniz arası bir noktada bulunduğu için bol yağışlı artı buz gibi bir iklime sahip. Tarih boyunca bir sürü beyliğe ev sahipliği yapmış, çoğunlukla hayvancılık faaliyetlerini yürütüldü. seksen dokuzda il statüsü kazanmış, dolayısıyla gencecik. Çoruh Nehri ile ortadan ikiye ayrılmış Anadolu'nun en underrated şehri Bayburt. Mizah sayfalarının sabah akşam dalga geçtiği, insanların haritada yerini bile gösteremediği şehrimize hoş geldin dostum. Bunları ben demiyorum, kızma hemen. Hatta bu ifadeler vatan toprağına saygısızlık bana göre. Öte yandan buranın fazla gelişmiş bir yer olmadığı da doğru. Küçük bir yer burası, sakin bir kasabada diyebiliriz hatta. Ekonomik olarak da durgun bir yer. Hani Karadeniz şehri dersin ama yaygın olarak tarım yapılmıyor, sanayisi yok denecek kadar. Hatta bu sebepten şehir nüfusunun kat be kat fazlası Bayburtlu daha büyük şehirlerde yaşamakta. Nihayetinde evet, sıkılabileceğin bir yer. on beş dakika yürümeyle şehir merkezini gezebileceğin, yalnızlık temalı Nuri Bilge Ceylan filmi gibi bir yer Bayburt. Bölge halkı biraz sert ve muhafazakar insanlar. İklim koşullarından sanıyorum. Ama insanına zarar gelmez, onu söyleyeyim. Tanışmaktan, kaynaşmaktan çekinme. Nihayetinde her yerin iyisi de var, iti kopuğu da. Hatta bu tırnak içindeki it kopuğu da bir örneklendirelim yeri gelmişken. Bayburt'un muhafazakar bir yer olduğunu belirtmiştim. Şöyle bir fotoğraf geçti elime. Şimdi bu Filistin muhabbetlerine hiç girmeyeceğim. Çünkü gerçek fikirlerim muhtemelen beni sevenlerin bile hoşuna gitmeyecektir. O yüzden kısaca şunu söyleyeyim. Tamam, haksız yere insanlar ölüyor. Tepkidir, eyvallah. İsteyen istediğine selam gönderebilir. Olabilir. Aynı görüşe, inanca, perspektife sahip olduğun insanlara destek olmak isteyebilirsin. Bunu anlarım. Ben başka bir şeye takıldım yalnız. Şimdi bu asılan posterin en yukarısında bir bayrak gözüküyor. Hatta o bayraktaki kırmızı rengin de neyi temsil ettiğini meraklıları araştırabilir her neyse. Saygıdeğer sen bu bayrağı gidip de benim şanlı ay yıldızlı bayrağımın üstüne asarsan, sonra da sosyal medyada tepki görünce apar topar bunu astığın yerden sökersen it kopuk olursun. Sana it kopuk derler. Ben de seni buraya çıkarım anlatırım. Bakın arkadaşlar it kopuk diye. Evet, bakın arkadaşlar it kopuk. Özellikle de bunu alkışlayan inançlı Müslüman ve milliyetçi arkadaşlarım. En çok siz bakın şu profilin ismine. Umarım vicdanınız rahattır. Uzatmayacağım. Öğrencilere de videoların yorumlarında çattığınızı görmeyeyim, sıçarım bacağınıza. Onun dışında öğrenci düşmanı esnaflarla ilgili çok fazla şikayet alıyorum burada okuyan arkadaşlardan. İzleyen esnaf abimiz varsa şahsi algılamasın da o beğenmediğiniz, kanaatinize göre şehrinize zina yapmaya geldiğini iddia ettiğiniz öğrenci de olmasa aç kalacağınızı bir hatırlatayım size ben. Sadece dükkanınıza değil komple Bayburt'a kepenk vurup başka şehirlere göç edersiniz buraya gelen öğrenci memur olmasa. O yüzden ekmek yenilen kaba sıçmamak lazım. Her neyse, ulaşımdan girelim bakalım konuya. Şehir dışından gelenler için hava yolu, demir yolu seçeneği yok. Karayolu forever.
Ama merak etme, yakın şehirlerde her türlü ulaşım imkanı var. Trabzon ya da Erzurum üzerine ulaşım sağlayabilirsin. Onun dışında şehir içi ulaşımda yakın zamanda yapılan zamla beraber iki bin yirmi dört itibariyle siviller on üç, öğrenci kardeşlerim de on bir lira karşılığında toplu taşımadan yararlanabiliyor. Şehir merkezinden üniversitenin kampüslerine otobüs ya da minibüsle ulaşabiliyorsun. Hatta bir C hattını kenara not et, ulaşımda sık sık kullanacaksın bu otobüsü. Ki otobüs şekli de değil, daha çok dolmuş gibi buradaki ulaşım araçları. Ama sefer sayısı yetersiz olduğu için otostopa başvuran arkadaşlarımız da var. Saygıdeğer belediye başkanımız duysun bunları. Peki pahalı bir yer mi Bayburt? Yani pahalılığın tanımı çok değişti oğlum ülkede. Artık sapıttık yani neyi ucuz neyi pahalı kabul edeceğiz. Ama tabii küçük şehir olmasının yan etkisi ülkenin geri kalanı kadar pahalı sayılmaz yaşam şartları. Öte yandan merkezde ev kiraları şu şekilde. iki artı bir eşyalar bunlar. bir artı bir çok az şehir genelinde, neden bilmiyorum. Ama yani burada bile emlakçı ve ev sahiplerinin kafası karışmış abi. Yani altı bine de iki artı bir eşyalı buluyorsun. on iki bine de iki artı bir eşyalı buluyorsun. Artık ekonominiz hangisine yetiyorsa. Şehir küçük olduğu için her yerden ev bakabilirsin ama genelde merkez kampüsün yakınındaki Zahit Mahallesi öğrenciler için revaçta. Apartlar falan da burada yoğunlukla. Tabii geleneği bozmayacağım yine. Öğrencinin barınma hakkına kasteden, öğrenci diye insanlara ev vermek istemeyen emlakçı ve ev sahipleri. Allah belanı. Ulan böyle eskaza tarihte geriye falan gideceğiz. Sonra ben reenkarne olup böyle Cemal Paşa'nın yerine falan geçeceğim. Yemin ederim sabahları yirmi tane emlakçı asmadan kahvaltı yapmam. Her neyse, konumuz mutfak şimdi. Vallahi agacım mutfak bakımından da küçük bir şehrimiz Bayburt. Hani zaten otuz beş yıl önce il olmuş bir yerden kadim bir yemek kültürü beklemiyorum. Dolayısıyla hani civar yörelerde olan bir iki bir şey burada da var, o kadar. Mesela bir tanesi pestil. Cevizli sucuk illaki yemişsindir. Ondan çok farklı değil lezzet olarak. Tabi birebir aynı da değil yani kastettiğim şey tat benzerliği. Ballı ve fındıklı bir çeşidi var ama o güzel, öneririm. Bu zaten Bayburt'tan memlekete dönerken böyle hediyelik falan gibi tercih edilen bir şey. Dükkanlarda bulursun. Bir diğeri köme, yine aynı şekilde. Bu işte tam cevizli sucuk. Hatta narlı falan yapıyorlar bunu bazen, güzeldir, yenir. Daha da teorik olarak şusu var busu var deyip kafa karıştırmayayım. Çünkü pek öyle yöresel yemek deneyimleyebileceğin restoran falan ben bilmiyorum. Sen döner ya abicim. Öğrencisin. Bayburtlular dönerci önerisi yapabilirler yorumlarda. O halde gezdireyim seni biraz da. En sık uğrayacağın yer herhalde Kafeler Sokağı'dır. Merkez kampüsün dibinden Çoruh Nehri geçiyor. Nehrin karşı tarafı Kafeler Sokağı. Öğrencilerin sık sık uğradığı bir yer. Yenişehir Parkı var bir tane. Öğrenciler semaver falan yapıyorlar buralarda. Şehrin ortasında nehir geçiyor dedik. İşte sağında solunda ileri geri volta atarsın boş vakitlerinde. Ek olarak yağmurlar başlayınca nehrin akıntısı falan da güçleniyor. O dönemler rafting yapmaya da müsait nehir. Hatta Türkiye'deki en zor rafting nehri kabul ediliyor burası. Bayburt Kalesi'ne çıkabilirsin. Hani tarihi yapı olması bir yana bütün şehri izleyebileceğin bir yer. Aydıntepe yeraltı şehri var bir tane, mutlaka gör. Ama bildiğim kadarıyla çökmeler dolayısıyla kapalıymış bu aralar. Valla bunlar dışında da kankacığım daha iyi sosyal olanakların olduğu yakın şehirlere saat başı otobüs kalkıyor. Öğrenciler de gidip gelirler sık sık. Hatta Gürcistan Batum'a da otobüs bulabiliyorsun. Diyelim ve şehri yeterince tanıdıysak şimdi biraz da üniversiteni tanıyalım. Bayburt Üniversitesi iki bin sekizde kurulmuş, Dede Korkut ve Baberti olmak üzere iki kampüsten oluşan, Bayburt gibi adı şehir aslı kasaba bir yer için her yıl genç nüfus temin eden, henüz genç sayılabilecek ve olanakları sınırlı bir üniversite. Ama olanakların kısıtlılığının yanı sıra bir diğer can sıkıcı durum da kapıdaki güvenlik görevlilerinin gereksiz sert tutumu. Hani ben Bandırma'da bir sıkıntı yaşamıştım. Burayı düzenli olarak takip ediyorsan biliyorsun.
Burada da aynı. Hatta duyduğum kadarıyla güvenliklerin bir hocamızı öğrenci zannedip terslemesi, sonradan özür dilemesi gibi bir durum da yaşanmış burada. Kaldı ki öğrenci de olsa tersleyemezsin hiç kimseyi. Sen bunun için maaş almıyorsun abicim. Her neyse, iki yerleşkeyi de anlatacağım. Konuşacağımız yer Dede Korkut Külliyesi. Yani Bayburt Üniversitesi Merkez Kampüsü. Konum itibariyle diğer kampüse kıyasla daha avantajlı bir yer burası. Çünkü şehir merkeziyle iç içe. İhtiyaçlarına kolay ulaşabilmen bakımından güzel. Nehir kıyısında bir kampüsçük. Mühendislik, Sağlık Bilimleri ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesi artı Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu burada bulunuyor. Onun dışında ilçelerde de meslek yüksekokulları var. Genelde kronik problem ararsan telefonu asla açmıyorlar ama yasal uyarıyı yapayım. Tercih yapmadan önce fakültenin konum olarak nerede olduğuna çok dikkat et. İmkanlara değinelim. Dede Korkut kampüsünde kütüphane var mı emin değilim ama Baberti'de var. Orayı kullanabilirsin. Ek olarak Dede Korkut'a çok yakın İl Halk Kütüphanesi var. Orayı da kullanabilirsin. Yemekhane dersen ilçelerde dahil olmak üzere her yerleşkemizde yemekhane var. Yemekleri çok kötü değil, doyacağını düşünüyorum. Ücret olarak da Karabük videosunda sinir krizi geçirdiğimi daha dün gibi hatırlıyorum ama enflasyon malum. O yüzden normal kabul etmek zorundayım. on beş lira karşılığında yemek yiyebiliyorsun. Barınma konusunda Dede Korkut şehir merkezinde olduğu için ev ve apart gibi seçenekler var. Onun haricinde kampüs yakınında eski K Y K yurtları da bulunuyor. Onları da değerlendirebilirsin. Spor olanakları bakımından Baberti daha iyi durumda ama burada da kapalı spor salonu ve halı saha bulunuyor. Bunlar dışında da kampüste A T M, restoran gibi olanaklar da var ama zaten şehir merkezinde olacağın için bu tarz ihtiyaçlarını çok kolay bir şekilde halledebilirsin. Gelelim Baberti yerleşkesine. Burası sonradan yapılmış, dolayısıyla daha modern bir kampüs. Dezavantajı konum olarak şehir merkezinin dışında Erzincan yolu üzerinde bulunuyor. İki kampüs arası on dakika otobüs yolculuğu. Ek bilgi, neden bilmiyorum bu kampüs lağım kokuyor abi. Ulan bu şehirde hiçbir şeyi tam olarak övemeyeceğiz herhalde ha. Eğitim, insan ve toplum bilimleri, spor bilimleri, sanat ve tasarım, uygulamada bilimler ve ilahiyat fakülteleri artı adalet, sosyal bilimler ve teknik bilimler meslek yüksekokulu burada bulunuyor. Uyarıyı tekrarlıyorum. Tercih yapacağın zaman nereye düştüğünü kontrol et, hayal kırıklığı yaşama. Zaten kanalda kampüs turu videosunda yayınlayacağım. Panik yok. İmkanlar konuşulsun derhal. Kütüphanemiz çok güzel abi. Böyle ilginç bir mimariye sahip, açık alanda ders çalışıyormuş hissi veren, böyle yuvarlak dizaynlı oldukça büyük bir kütüphanemiz var. Yemekhane mevzusunu anlattım zaten. Yani aynı üniversitenin farklı yerleşkelerinde yemek hizmeti, yani yemek kalitesi ve yemek ücreti bakımından herhangi bir farklılık olmaz. Barınma konusunda Baberti'nin etrafında çok fazla yaşam belirtisi yok. Dolayısıyla ev ve apart da yok. Ama sıkıntı da yok. Üniversitenin yeni yapılmış K Y K yurtları bu kampüste bulunuyor. Spor olanakları dersek halı saha, basket sahası, yüzme havuzu, fitness salonu, güreş, boks, karate salonu, sauna, hamam, ne ararsan var. Kampüs o anlamda çok yeterli. Yaşam merkezi var bir tane Baberti'de. Bowling salonu, kafe, market, oyun makineleri gibi zaman geçirebileceğin olanaklar sunuyor sana. Eğlence imkanları neler peki? Ekim aylarında üniversitenin kuruluş etkinlikleri olur. Çeşitli yarışmaların, gösterilerin düzenlendiği bir şenlik gibi düşünebiliriz. Onun dışında öğrenci kulüpleri kağıt üzerinde aktif gözükse de öğrendiğim kadarıyla bütçe verilmediği için pek bir işlevleri yok. Bunlar haricinde de kampüste kafe, restoran, A T M, ibadethane ve konuk evi gibi olanaklar da var. Son olarak eğitim kalitesi ne durumda? Okulumuz URAP iki bin yirmi üç sıralamasına göre geçen yıla kıyasla dört basamak yükselerek Türkiye genelinde yüz on birinci sırada yer alıyor. Ki benim şahsi fikrim de bu sıralamadan çok farklı değil açıkçası. Yani burayı daha donanımlı üniversitelerin bulunduğu büyük şehirlerdeki arkadaşlarıma önermem. Yani daha küçük şehirlerden gelecek arkadaşlarım bence daha kolay adapte olur buraya. Eksisi artısı da anlattığım gibi. Karar takdirat senin. Bayburt Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda belirtmeyi unutma. Tekrar hoş geldin. Beni de şuralardan takip alabilirsin. Saygılar, sevgiler efendim.